Sihirli Bahçem'e hoş geldiniz. Ben Şükran Karabulut. Nasılsınız? İnşallah herkes çok çok iyidir. Kanalımı da takibi alıp da videolarımı beğenirseniz çok çok sevinirim. Şimdi bugünkü konumuz ne? Bir sürü süs bitki var, orkide var, her şey var burada. Konu bugün toprak yerine kullandığımız kil bilyesi. Bakın bu, şöyle göstereyim. Bu yerlisi. Bu da ithali. Şimdi birazdan ona geleceğim ama öncelikle kil bilyesini, ondan bahsetmek istiyorum. Kil bilyesi adı üstünde kilden yapılmış. Şimdi kil bilyesi nitelikten, nitelikli kilden yapılır. Bu ne demek? Yıllarca toprağın altında durmuş kil ortaya çıkarılıyor. Ondan sonra orada da gene bir sene iki sene bekletiliyor. Ondan sonra işlemden geçiliyor. Yani şöyle bin iki yüz derecede bunlar genleştirilip ondan sonra bu şekillere getiriliyor. İşte bakın bu ithali. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, kil bilyesi bitkiyi öldürür diye duyuyorum kimi zaman. Şimdi şöyle düşünceniz, o zaman toprakta hiçbir bitki ölmemesi gerekirdi değil mi? Hayır, şunu bilelim. Kil bilyesi öldürmüyor. Sonuçta bakarken dikkat etmemiz gereken şeyler var. Kil bilyesindeki fark şu, farklı yetiştirme. Toprak nedir? Organik bir şey, canlı, doğal bir şey. Biz nasıl ne gübre verirsek mesela daha çok böcek olur, sinek olur değil mi? Mesela ev gübreleri, ev yapımı bir şeyleri verdiğimizde ne oluyor? Sinek oluyor, içinde böcekler oluyor. Çünkü o canlı bir şey. Kil bilyesi inorganik, cansız demek. Kil bilyesinde şöyle bir şey var. Bakın şöyle hava delikleri var. Şöyle gösterebiliyor mu? Evet, daha da yakınlaştırdım. Şimdi ne oluyor? Toprakta, yanlış toprağı to- kullandığımızda ne oluyor? Havadar olmadığından çok çabuk çürüme olabiliyor değil mi? Burada ne oluyor? Bitkilerin kökleri bunun dışında çok güzel gelişebiliyor. Bir de böyle hava delikçiliği olduğundan daha fazla oksijen oluyor o ortamda. Kil bilyenin bir özelliği de suyu tutuyor, tutup yavaş yavaş veriyor. Bu da ne demek? Toprakta buharlaşıp gidiyor ya, burada buharlaşmıyor. Onun için de aslında ekosisteme de su tüketimi de destek olmuş oluyoruz kil bilyesinde. Kil bilyesinin şunu da unutmayın, ömrü sonsuzdur. Yani bitkinize bir şey olsa bile o kil bilyesini çıkarıyorsunuz, suyla güzelce yıkıyorsunuz, o kadar ve tekrar kullanıyorsunuz.
Aslında bu konularla ilgili ilk bir çektiğim video vardı. Onu da size şuraya ekleyeyim de onu da tekrar izlemiş olursunuz. Kil bilyesinin bir özelliği de mikroorganizmaları. Yani bundan ne, ne demek? Demin bahsettiğim gibi böcek, o bu sinekleri barındırmaz. Şunu unutmayın, bakın. Şimdi şöyle yapayım. Burası kil bilyeli olduğunda burası mikroorganizmalar ne barınabilir ne oluşabilir. Tabii ki şurası canlı. Yani dışarıdan bir şey geldiğinde o gene buraya konabilir. Ama burada hiçbir şey gelişmiyor. Şimdi böyle kısadan bir kil bilyesinden bahsettim, değil mi? Ee, bu gördüğünüz değişik bitkilerle ilgili de çok farklı videolarım var. Yani aglonema nasıl oluyor, sansevieria falan, e, hoyalarımız nasıl gelişiyor, büyüyor, kil bilyesinde bunlarla ilgili hep ayrı ayrı videolarım var. Sonradan hepsini de size göstereceğim. Şöyle açık o köklere bir bakın, ne oluyor, ne gidiyor. Çünkü şunu bilmemiz lazım. Toprak ve kil bilyesi farklı yetiştirme türleri. Ne bir mucizedir kil bilyesi, ne de öldüren bir malzeme yalnız. Bunları unutalım. Çünkü bu yetmiş yıldır var. Yani ben bunu kırk beş sene önce annem İsviçre'de yaşarken annem kullanıyordu. Hatta size ithal kil dedim ya, bakın. Bu ithal kili annem o zamanlar oranın bir mağazadan aldı. beş lit, aman pardon elli litrelik getirdi. Yıllardır annem yirmi beş senedir Türkiye'de yaşıyor ve halen bunları kullanıyor. Bitki bir şey olduğunda ne dedik? Ilık suyla yık, yıkıyoruz, o kadar. Şimdi o konuya da değineyim. Şimdi ne için? Şöyle tekrar yan yana getirip size göstereyim. Bakın farkını bir görün. Evet, kamerada biraz zor zoomladı. Şöyle, bu yerli, bu ithal. Şimdi burada gördüğünüz üzere ithallerin de doğal görünümlü var. Bakın buradaki gibi böyle doğal görünümlü. Bu da yerli. Yerlinin de farklı boyları var. Boylarını seçimde neye göre yapıyoruz? Bitkimizin boyutuna, köküne göre. Bakın şimdi bu da bayağı bir yuvarlak olanı. Farkı bu. Ee, böyle yuvarlak güzel görünümlüsü var. Bir de doğal görünümlü. Aslında İtalya'da da ikisi var. Mesela annem gelirken o zamanlar bu düz yuvarlak olanı almıştı. Çok güzel görünüyor ama şunu bilmeniz lazım. Bu en azından dört, hatta döviz fırladı. Belki dört değil beş altı mislidir fiyatı. Onun dışında ikisi de aynı. İkisi de aynı yapılıyor. Şu yerli daha yeni. üç senedir Türkiye'de. Kil bilyesi diyoruz. Bu mesela lecat. Türkiye'de bunu ilk olarak lecat firması getirdi.
Ee, şöyle bir şey var. Lekat'ta halen şu var. Biraz daha fazla tozu var içinde. Kil. Toz dediğimde aslında kil var içinde. Zaten kil bilyeleri ithal de olsa yerli de olsa lütfen yıkamadan kullanmayın. Önce yıkıyoruz. Hele hele bakın e, orkidede kullandığınızda, orkidede nasıl kullanmanız gerektiğinizin bir videom da var. Orkidede ben kesinlikle üç dört kere yıkayın diyorum. Ne için diyeceksiniz? Orkidenin kökleri zaten çok hassas. Kilde de belli bir miktar tuz var. Ve tuz köklere tabii ki zarar verebilir. Onun için onu da tekrar ekleyeyim. Şöyle şuraya geçelim. Onun için yani e, o da bir şey, ne derler onu, kelime de aklıma gelmiyor da, yani İthal'in yerlinin kalite şey farkı yok. O e, yetiştirmede bir farkı yok. İkisi aynı. Farkı ne olduğunu anlattım. Şimdi bakın, orkide olur mu olmaz mı? Bakın benim bu kil bilyesini ilk Türkiye'de bulduğumda, lekatı aldığımda orkidemdi. Bu o kadar güzel ki köklerine bir bakın. Yeni de su verdim. Zaten bunda hep kökleri böyle hafif şeyli. Yosun yapabilir. Hiç problem değil. Önemli olan bu benim e, böceklenenler vardı ya, bu da işte onlardandı. Böyle uzun yaprakları vardı. Bayağı bir çirkinleşmişti. Sonradan bu ne yaptı? Bakın üç yavru verdi. Böyle güzel güzel kil bilyesinde gelişiyor. Daha farklı bitkilerim de var. Bugün böyle birer tane göstereyim dedim. Alocasia, Silver Dragon, gümüş ejderha. Bakın şunun şu köklerine bir bakın. Şöyle alayım. Şöyle koyayım size. Kökleri yakından göstermek istiyorum. Bakın, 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 bakın. Bu seneye saksı e, büyütmeye geçebilir. Alokasyalar biliyorsunuz çok büyük öyle saksı sevmez. Çok da güzel gelişti. Hatta şu içinden şuradan da sizler de görebileceğiniz mi bilmiyorum. Şuradan bir, bir yerden yeni bir yavru veriyor. Yeni yaprak da çıktı. Bunu ben beşlik potlar oluyor ya, bebek böyle küçük satıyorlar. Öyle almıştım. Üç tane ne cılız yaprağı vardı. Hatta önceki YouTube videolarımda da duruyor. Şu da bir Hoya Kerry. Bakın. Kalp mum çiçeği. Bunu toprağından çıkardım ben. Sonra buraya diktim. Kil bilyesine diktim ve gördüğünüz gibi yandan yavru verdi. Çoğu zaman bilirsiniz bunları alırız. Toprakta hani saksı büyütme yaparız ama hiçbir zaman yavru vermez. Hatta ben buna biraz özel bakım yaptım. Bakın böyle yapraklarımız kırçıllı oldu.
Bunu şeffafı dikmemiştim. Bakın hep böyle dışında su var. Sulama videom var. Siz olmazsa onu ekleyeyim. Yani kil bilyesinde hep böyle bir su olması gerekiyor. Ama bitkiye göre mesela kaktüste durmuyor bu kadar su dışında. Orkidede de o kadar tutmuyoruz. Bir tek yazın bir parmak kadar durabilir ama onun dışında tüm bitkiler hep suda duruyor. yüzde yirmisi hep suda olması gerekiyor. Bitkinin su ihtiyacına göre burada ölçüyoruz. Yani bir tek biraz onu çözdükten sonra bakımı çok kolay. Çünkü sizin evinizde artık böcekler olmuyor. Sizin bitkileriniz hijyenik büyüyor. Yani evinizde hijyenik ortam yaratmış oluyorsunuz. Ee, mesela bu da daha küçük hali var YouTube videolarımda. Oraya girip bakarsanız, olmazsa şuraya da onu ekleyeyim. Bu da bir Sansevieria kılıç bitkimiz. Bakın bu da böyle suda. Şöyle yapayım. Şöyle size yakına getireyim. Köklerini görüyorsunuz mu? Böyle bu da burada. Kılıç bitkileri benim çoğu artık hep kil bilyesinde. Yani bakımı da kolay oluyor. Siz bir tek suyunu koyuyorsunuz. Bir de gübrelemeyi unutmayın. Suyuna ben e, yazın her ikinci suda koyuyorum. Çünkü yazın daha çok su istediğinden. E, kış aylarında ayda iki kere yeterli. Gübrelemesinle de ilgili olmazsa o YouTube video gerçekten buraya ekleyeyim. Doğru sulama, gübreleme o çok önemli. Şunu da şuraya alalım. Kaladyum bakın. Birkaç bitkim daha vardı. Onları buraya getirmeyi unutmuşum. Bakın bunun da bu bilirsiniz yetiştirmesi biraz hassas bir bitkidir ama bunun bile köklerine bir bakın. O kadar güzel ki. Bunu da küçücük potta almıştım. Beşlik potta. Böyle güzel gelişti. Hatta şuradan bakın yeni yaprağı da geldi. Bunları özellikle gösteriyorum çünkü bunlar zor büyüyen bir bitkiler. Hatta bir videoda paylaştım. Bakın siz bunu şimdi ben bunları, bunlar daha küçük dedi. Çünkü beşlikten çıkardığımı dokuzluk saksıya geçtim. Sonradan on ikile. Şimdi dokuzlukta çok güzeldi. Yaprak vermişti. Toprak değişimden sonra hemen bir nazlandı. Birkaç yaprağı da hemen bir saldı kendini. Sonra tekrar topladı. Ee, o videom da var. Yani bitkiniz toprakta da bunu yapabilir. Burada da yapabilir. Ama nedense şimdi lecat ya da kil bilyesine çok alışık olmadığınızda bitkiyi diktikten sonra bir şey olduğunda ay bitkim ölüyor ediyor hemen çıkarayım diye bir telaşa giriliyor. Hayır, hiç gerek yok. Çünkü toprakta da aynısı olabiliyor. Hele bu kaladyuma bakanlar çok iyi bilir. Biraz hassaslar ama gördüğünüz gibi bir yaprak bile kalsa telaş yok. Aynı bakıma devam ediyorsunuz. Bitki zaten toparlayıp gene yaprak veriyor.
Onu da hatırlatmak istedim. O çok önemli. Gelelim Philodendron Birkin'e. Evet, ben buradayım. Bu, bu coştu da coştu. Ben bunu aldım, normal boyutta da. Sonradan kil bilyesine geçirdim. Hatta bunun saksı değişimi videom da var. Ya bakın. Şuna bir bakın. Ben özellikle bakın şeffaf saksı kullanacağınız diye bir şey yok. Ben sizler kökleri görebilirsiniz diye böyle yapıyorum. Bu durmadan yeni yeni yapraklar veriyor. O kadar güzel ve hızlı gelişiyor ki o kadar güzel. Şimdi bir şey daha ekleyelim. Geçelim biraz da olmazsa saksılara. Saksılarımız nasıl olacak? Saksılarımız da işte gördüğünüz gibi hep bir iç dış saksı lazım. Yurt dışında olsa hidrokültür için sade kil bilyesi kullandığınızda özel saksılar var. Türkiye'de onda daha olmadığından böyle bir tane yetiştirme saksısı ve bir dış saksı kullanmanız gerekiyor. Bu böyle. Yani o altı yap- yapışık olan, tabağa yapışık olan şeyleri lütfen onlara hiç e, girmeyin. Evet, bugün bayağı şöyle örnekler size göstermiş oldum. Hani gelişimlerini de görmüş oldunuz. Sayfama girip kanalımda bakın başka videolara da gelişmeleri nasıl olmuş. Yeni yeni gene videolar da sizlerle paylaşırım. Yani kil bilyesini yetiştirme ne demek? Ee, hijyenik ortam e, evde yaratıyorsunuz. Yani yurt dışında hastaneler, muayenehaneler, ofisler, oteller, e, böyle topluluk yerleri, evlerin içinde ya da işte astım hastanız varsa evde kesinlikle kil bilyesi kullanıyorlar. Şöyle toparlamak istersek yerli mi ithal mi? İkisi de aynı. Birisi daha pahalı. Burası bu yerlisi ama aynı işi görüyor. Ee, evde işte hijyenik dedik. Su tüketimi azaltıyorsunuz. Kullanma ama şöyle yapın. Bunu böyle kullandığınızda sadece kil bilyesi onu demedim. Hidrokültür oluyor. Suda yetiştirmek demek. İsterseniz ben toprak kullandığımda altına drenaj amaçlı bunu kullanıyorum. Çünkü ne dedik? Mikroorganizmalar ya da mantar bunun üstünde oluşamıyor. Taş yerine, çakıl taşı yerine bunu kullanıyorum. İsterseniz üstüne hem su kaybını azaltıyor hem ısı kaybını da azaltıyor. Mesela bunlar çok rahat dışarıda peyzaj amaçlı da kullanıyor kil bilyeleri. Evet, daha da fazla sorularınız olursa lütfen bana aşağı yazın. Böyle günlük ne oldu ne gitti için lütfen Instagram'ımı da takip edin. Çünkü orada günlük hikayelerde de paylaşıyorum. Orada görebiliyorsunuz ne olmuş ne gitmiş, işte yeni yaprak geliyor ya da bir şey kötüye gittiyse. Çünkü şunu unutmayalım. Bunlar canlı, bunlar doğal, bunlar mükemmel olamaz, olmayacak da. Doğada nasılsa bunlar da öyle.
Dediğim gibi sorularınız olursa bana yazın. Kanalımda takibi almayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.